Dünya Sağlık Örgütü veya bizim Türkiye'de Sağlık Bakanlığı kadınlarda meme kanseri taramasını nasıl yapıyor?
Şöyle, aslında biz fırsatçı tarama yapıyoruz hocam. Yani keşke gerçek tarama yapabilsek. Yani gerçek taramadan kastımız ne? Yani bölgeye gidip bizzat kendinizin e, hastaların ayağına gidip tarama yapması. Ama biz de e, veya bireylerin, hastaların değil de kadın bize gelerek tarama yapıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Önceden elli yaşında başlıyorduk taramaya. Ama artık kırk yaşında başlıyoruz dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'nın önerisi üzerine. Çünkü bizde kırk elli yaş grubu meme kanseri çok fazla e, Türkiye'de. Avrupa'da buna geçti. E, Amerika hala elli yaşında başlıyor bu arada. E, ama ona rağmen güzel gidiyor, iyi gidiyor. Yani evre bir meme kanseri yakalıyoruz. Çok güzel. E, çünkü işimiz gereği biz yurt dışına da çıkıyoruz. Özellikle işte e, Türkiye Cumhuriyetlere de gidiyoruz. Orada çok görüyoruz lokal ileri meme kanserlerini. Biz de o kadar lokal ileri meme kanseri görmüyoruz artık. Eksi ülsere, akan kokan hani. E, ideali tabii e, evre bir dediğimiz daha klinik bulgu vermeden screening mamografiyle, tarama mamografisiyle teşhis edip tedavi etmek böylelikle.
Kaç yılda bir, iki yılda bir yeterli mi yoksa her yıl yapmak gerekiyor mu kırk yaşından sonra?
Ee, yani şöyle, interval kanserleri yakalamak için yılda bir yapmak lazım hocam. yetmiş yaşa kadar biz yılda bir öneriyoruz. Yani tabii bir iki ay, bir altı ay, yani bir buçuk yılda bir de olabilir. Ama risk grubunu, risk grubunu bilme nedenimiz o zaten. Risk grubunu mutlaka senede bir görmek istiyoruz. Çünkü onlarda biliyoruz ki risk daha fazla, dolayısıyla kanser ihtimali daha fazla. yetmiş yaşından sonra da iki yılda bir öneriyoruz hocam mamografiyi.